Merhaba arkadaşlar. Ee, reçellik aldığım şeftaliden, çünkü yumuşaklı olmuyor şeftali reçeli. Şimdi bu yumuşakları da dedim şeftali konsantresi yapayım. Kavanoza atayım. Sonra sulandırıp soğuk soğuk içilir. Şeftalileri böyle göz kararı dilimleyip pişirmek için tenceremize atalım. Şeftalilerimizin üzerine göz kararı bir bardak, bir buçuk bardak yapalım çünkü konsantreye sulandıracağız. Üzerini geçecek kadar da sıcak suyumuzu koyalım. Ocakta şeftaliler haşlansın. Kaynarken böyle oluşan köpüklerini yine alıyoruz reçeldeki gibi. Şeftalilerimiz yumuşadı. Şimdi püre haline getireceğiz. Çektik. Yine bu oluşan köpüğü de alıyoruz. Şeftali suyumuz gayet güzel oldu. Böyle yoğun. Çektikten sonra bir beş dakika daha kaynattım. Şimdi altı açık şekilde doldurmaya başlayalım. Kavanozlayalım. Kullanırken yine siz birebir sulandırıyorum ben. Koyuluğuna göre istediğiniz gibi sulandırabilirsiniz. Kapağını sıcak kapatıp sarıp soğuyana kadar beklettikten sonra kilerimize kaldırabiliriz. Doğal, katkısız mis gibi şeftali suyu çocuklarımıza bol bol yapabiliriz. Kayısı, elma, erik, şeftali hepsinden hazırlanır. Kış boyu tüketelim. Tertemiz mis gibi çocuklarımıza içirelim. Umarım fikir olmuştur. Yapacakların ellerine sağlık. Afiyet olsun.